Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlar. Yeni bir sizden gelenler videomuzda yine karşınızdayız. İlk oyun on lira betten Bonanza bin. Bakalım burada nasıl bir kazanç var. Bugün hangi oyunlar var menüde, kimler neler kazanmış. Abi hep birlikte bir göz atalım. Heyecanla beklediğimiz en sevilen bölüme geldik. Sizlerin kazançlarına yine aynı şekilde yer vermeye devam edeceğiz canlar. Bunun altını çizmek istedim. İlk oyun geride altı spin var. Şu ana kadar pek bir ekran göstermedi. Ama pragmatiğin olayı abi. Ya başlarda çok iyi ödüyor oyun ya da sonlarda çok iyi ödemeler yapıyor. Bunu biliyorum. Kaldı geride dört spin. Bakalım finalde ne yazacak? Hop, bin X oturmuş abi burada. Güzel combo da yapıyor. Hala da devamı geliyor. bin yirmi çarpan var. Burada bırakmış bu altmış dört lira birikmiş. bin yirmi çarpanla abi tek spinde altmış beş bin lira yazılmış. Kalan üç spinde var mı bir şeyler bir bakalım. Oyun gerçekten tek spinde patlatmış. Sonrasını biraz boş geçmiş. Burada bırakmış. Ama tebrik ediyorum abi. on lira betten altmış altı bin muazzam kazanç. Geçelim sıradaki Big Bass Vegas geliyor abi. Bakalım kırk lira betten bir balıkçı izleyeceğiz. Umarım buradan da iyi bir kazanç izleriz diyelim. Kazanan tüm arkadaşları baştan canı gönülden tebrik ediyorum dostlar. Darısı başımıza diyelim. Arada burayı izlerken küçük de bir hatırlatma yapalım mı? Eğer bizleri ilk izleyen arkadaşlarımız varsa kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın dostlar. Çekilişler, etkinlikler, sürpriz hediyeler, sohbet, muhabbet ve çok daha fazlası için Discord sunucumuza ve Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Nereden oynadığımızı merak eden arkadaşlar varsa videoların yorumlarında başa sabitli güvenilir giriş linkleri bulabilirsiniz diyelim. Dönelim oyuna. Balıkçının yeni oyunlarından Big Bass Vegas. Biz de yayınlarda zorlamaya başladık bu oyunu. Bakalım buradan nasıl bir kazanç izleyeceğiz. kırk lira betten finalde ne göreceğiz abi? İzleyelim bakalım. Çok yorumlanacak bir yeri yok şu ana kadar. altı spin daha var geride. Tabi bu oyunun bir özelliği var. Hem üst tarafta hem alt tarafta kırmızı ve mavi olmak üzere iki ayrı Hasan görüyoruz abi. Kırmızı da üçledi. Bir tane daha kırmızı gelirse çarpı iki garantileyecek. Gelmiş de güzel. Kırmızıyla çarpı iki garantilenmiş. Ekstra spin gelecek şimdi. Çarpı ikiyi de sürdürecek bakalım. Ee, aynı zamanda mavi de gelmeye devam ederse maviden de çarpı ikisi çarpı üçü ayrı apayrı değişik bir oyun yapmışlar. Güzel, beğendik. Ama her zaman söylerim, bizim için önemli olan finalde ödeyeceği para abi. Finalde ödeyeceği rakam. on spin var şu ana kadar. Kırmızıdan çarpı iki garantilendi. Burada ikisi birden gelmiş. Hem mavisi hem kırmızısı var. Mavi tekleyecek, kırmızı çarpı iki ile eklendi baba.
Devamına bakalım. Bir mavi daha geldi. Mavi bir tane daha atarsa maviden de çarpı iki göreceğiz. Kırmızıdan da ne lazım? İki tane daha atarsa çarpı üçte kırmızı. Ama nasıl gidecek bakalım. Bir tane daha kırmızı gelmiş burada. Okey baba. İkisi de tek de. Mavi de gelse çarpı iki. Kırmızı da gelse çarpı üç diyecektim. Mavi gelmiş. Buradan da çarpı iki artı on spin geliyor baba. Şimdi mavi de çarpı iki. Bir mavi daha gelmiş arkasından. on iki spin var dolu dolu. Gerçekten e, güzel ekranlara sahip bir oyun. Eğlenceli, keyifli bir oyun. Bir mavi daha gelmiş. Bazuka geliyor abi. Bazuka geliyor. Bir bakalım. Çok büyük rakamlar yok. Ee, çok büyük rakamlar gelmeyince oyun böyle hep derim yani çarpı iki, çarpı üçe, hatta belki çarpı ona bile gidebilir diye. Acaba bir bakalım. Bu oyun çarpı ona gider mi? Şu ana kadar büyük rakamlar gelmedi. Bir kırmızı daha geldi. Çarpı üçü garantiliyor kırmızı. dokuz yüz altmış lira eklemiş. Çarpı üç artı on spin. Abi dolu dolu spin var. on sekiz spin var. Bolca spin var. Yeter ki boş geçmesin. Hadi ben çok konuşmayayım da biraz izleyelim. Huyumdur, gevezeyim biraz, bilirim. Geride on spin kaldı abi şu ana kadar. dokuz bin dört yüz kırk dört ödemiş. kırk bete göre çok büyük bir para değil. Mutlaka devamı vardır bunun. Bekliyorum. Bir mavi daha geldi abi. Maviden de çarpı üç garantileniyor. bin üç yüz altmış lirada para var orada. Okey baba, on bin sekiz yüz oldu. Şimdi maviden de çarpı üç artı on spin. Bir mavi daha gelmiş. Sanırım çarpı onları göreceğiz. Çarpı onları göreceğiz abi. Şimdi kırmızı bazukayla.
Yine burada da çok büyük rakamlar yok. Toplasın bakalım. üç bin sekiz yüz kırk lira var abi. Eklendi kasaya. on altı bin dört yüz olmuş. on üç spin var daha. Hop, bir kırmızı daha gelmiş. Kırmızı maviden daha önce çarpı ona girecek gibi duruyor. bin altı yüz seksen eklendi. Tek kırmızı çarpı on demek. Buradan da iyi bir ödeme geliyor mu? altı yüz sekiz. Çok büyük değilmiş. Mavi geldi abi burada. Hop, kırmızı gelmiş abi. Kırmızı gelmiş. Kırmızıdan çarpı on garanti şu an. Gerçekten çok keyifli bir oyun olmuş. Bakalım devamı nasıl? Geldi baba, bir kanca geldi. Kırmızı çarpı on. iki yüz kırk çarpan onla iki bin dört yüz yazar burası. yirmi bir bin sekiz yüz oldu. on altı spin var. Bir de mavi geldi bakalım. Maviden de çarpı ona gidecek gibi duruyor. Bir tane daha lazım maviden. Geldi baba. O mavi de gelmiş. Maviden de çarpı on garantileniyor. Hadi bakalım. Bir artı on spin de buradan yazılacak. Her iki taraftan da şimdi iki taraftan da çarpı on ve geride yirmi üç spin var. Ama bir de boş geçiyor bak. Kafayı yersin yani. İki taraftan da çarpı onu garantilemişsin. Deli gibi spin var ama boş geçiyor. Geldi baba burada kanca ile geldi. Kırmızı mavi fark etmez. Her ikisi de onunla çarpacak zaten. on bin sekiz yüz baba yakışır buraya. Ama gelsin devamı. Burada bırakmasın. otuz dört bin beş yüz. on sekiz spin var. Lan koysana şuraya. Çok iyi para varmış orada ama. Balıkçı ortalarda yok. Burada geldi. iki bin de burada var abi. Bir mavi geldi ama küçük para. Eklenmiş kasaya sekiz yüz. Buraları boşlamış biraz. Son sekiz spin. Abi cidden boş geçmiş buraları.
Hop kancayla gelmiş burada. Topla bakalım. dört yüz seksen çarpı onla dört sekiz yüz. Kötü değil abi. Fena değil. Şu an ne oldu? kırk iki bin küsür. kırk betten bin katın üzerine çıktı kazanç. dört spin daha var geride. Ama sonlarda çok boşlamış be. Çok boşlamış sonları. Bakar mısın? Hiçbir şey göstermiyor. Burada da bir şey yok. Son spin. Burada bırakmış baba. Ama yine de tebrik ediyorum. yetmiş beş spin. kırk lira betten kırk iki bin güzel kazanç. Gel abi gel. Olympus'un çocuğu karşımızda. bir lira betten. Olympus bindeyiz. Bakalım Olympus'un çocuğu ne ödemiş abi? Bir görelim burayı be. Şu oyunu görünce apayrı bir heyecanlanıyorum bak. Apayrı heyecanlanıyorum. Umarım buradan da güzel bir kazanç izleriz. Küçücük bet bir lira. İlk spinler biraz boş geçmiş. Bana da böyle yapıyor. Bakalım sonradan açılmış mı? Var mı bir uzatma? Ufaktan çarpanlar da düşmüş. Uzatma yok. iki iki scatter gösteriyor abi, bu nedir? altı spin kalmış geride. Lan bayağı boş geçmiş bu. Nerede patladın oğlum? Buradan sonra mı? Bakalım. Güzel ekran, çarpan yok. Hala yok. Atmamış. üç spin kaldı geride. iki kalmış. Hop bin x oturmuş abi. bin iki çarpan var. Var mı lan combo? Lan combo yapmamış. kırk kuruşta kalmış burası. Ama iki spin var geride. Olur mu bu işi? Bir bakalım ne olmuş burada? Ne yaşanmış? Ekran güzel. Alalım baba buraya bir çarpan. Hani çarpan? Atsan oğlum, müthiş ekran, çarpan yok. Ah şöyle geldi abi, geldi. Spin'i de sıfırladı. Max Win'e gidiyor baba. Ulan ne oyunsun be. Max Win yapmak için son spin'i beklemiş neredeyse. Ama yine de tebrik ediyorum abi. bir liradan on beş bin Max Win, güzel kazanç. Gel abi sıradaki Starlight Princess bin elli dört lira vetten geliyor. Günün son kazancı, son oyunu. Bakalım Prenses'te çarpık bacaklı da ne kazanılmış, ne ödemiş abi. Oy, üç yüz elli çarpan boş ekranda diyecektim. Ulan bir bin x oturmuş buraya. Baba kaçana mı üzüleceksin, gelene mi sevineceksin? bin beş yüz çarpanla. Abi bu nasıl bir ekran ya? Gözünü seveyim, daha ikinci spinde bin beş yüz x.
Lightspeed.
Gelsin ama gerisi. Boş geçme, boş geçme. bin beş yüz çarpan var köşede.
Great.
yirmi beşte buraya geldi. Alalım abi buradan bir Max Win görelim. Umarım Max Win'e bağlamıştır. Deli başlamış ama hiç belli olmuyor bunların sağ solu. Bir bakalım Max Win izleyecek miyiz? Devam ediyor combo.
Nice.
Kesmiş yüz seksen altıda. bin beş yüz otuz üç çarpan oldu baba orası. iki yüz seksen beş bin ekledi. Neredeyse yarım milyona geldi. Daha sekiz spin var geride bakalım.
Çok güzel ekran. Çarpan. Lan buraya bir çarpan atmadın mı? Abi müthiş ekrana çarpan atmamış. Burada var abi. yüz, yüz elli, iki yüz çarpan var. Sür şu komboyu. Bağlan Max'ine. Ulan yine bağlamadı be. bin yedi yüz otuz çarpan oldu abi orası. seksen dört bin de buradan ekledi. beş yüz yirmi dört bine gelmiş. Lan beş yüz iki kaçmış orada. Yine çarpan yok. Abi çok enteresan bir oyun olmuş. üç spin daha var geride. Oha çarpanlara bak abi, hepsi kaçmış be. Burada beş yüz, beş yüz beş çarpan var. dört daha geldi. Var mı combo? on beş çarpan daha düştü. Hala combo yok. Hala Max Win'e bağlamadı. Abi deli gibi çarpan var. yüz elli sekiz bin daha ekledi buradan. iki spin daha var geride. Yani iki bin iki yüz elli yedi çarpan vallahi bağlamamış Max Win'e. Ama kazanç için tebrik ediyorum canlar. elli dört betten altı yüz seksen üç bin muazzam kazanç. Mükemmel kazanç. Canlar bugünlük bu kadar. Kazanan tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.